Evet arkadaşlar. Sabah suyunda emmi oğlum Oğuz kardeşim sabah tavında çıktık bakalım. Arkadaşlar rast gelsin.
<clears throat> Rastgele mi oğlum?
Bugün Kızılırmak tarafındayız arkadaşlar. Irmağı deneyeceğiz. Nasibimizde ne varsa sırtla başladık.
Aydın abi.
Arkadaş. Çok tavatır oldun emmi oğlum.
Tavatır mıyım emmi oğlum?
Tavatır oldun emmi.
Aydın abi.
Arkadaşım.
Şuradan sağa doğru gitsene bak, şu çalılıkların önüne falan atmamız lazım ya.
Sazlı mı?
Oo, ora güzelmiş bak ha.
Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar, balık geldikçe beraber olacağız.
Şuradan ilerisi var daha ileride vardır abi.
Hı?
İleride vardır.
İzlemede kalın. Evet arkadaşlar.
At ara ağzına değil, ağzına balık var.
Faruk içeri sok Faruk. <laughs> Lan emmi oğlum ne adamsın ya. Lan telefona da vurdu lan.
Anam anam oğlum. Ayağıma girdi lan.
Dur dur kankam, dur dur.
Ayağıma girdi. Ayağıma girdi.
Evet arkadaşlar, günün ilk siftahı, o kadar sırt yaptık. Anca bu kadar.
O zaman yeşili çarpıyor.
Geri dön.
Niye oğlum balık avına geldik sen oğlum buraya?
Evet arkadaşlar. İkinci balığımızı çekiyoruz. Sırtı da geldi gene 5 metre dalalı da.
Aydın abi şöyle yapsın. Dümeni çevirsin Aydın abi.
Niye vurmuyor kardeş? Balık var ağzında da.
Yok.
Kalama açmıyor. Pörç mü vurdu ki lan? Ya da ufak.
Yok yok mu?
Ya da gelince vurmaya başlayacak. Geliyor. Ufak.
Var.
Kalem.
Hem oğlum siftah yaptın. Kalem malem önemli değil.
Yaptım oğlum da kalem ya.
Güzel bir salım yaparsın direkt sıcağı sıcağına.
Kalem ya. Ufak mı varmış burada la? Oğuz hani burada büyük vardı kardeş.
Abi küçük de geliyor ne diyeyim.
Yapışmış kardeş la.
Dolaştırma.
Kuvvetli ya hayvan. Normalde limit bir balık da.
Şey atsana, oltanı atsana abi.
Limitse tak oğlum, sonra şey yaparız.
Balık limit oğlum değil mi?
Oltanı atsana abi.
Hı?
Oltanın telini açayım oğlum.
Oltanı at.
Ben yavaş yavaş gidiyorum, bizim rapalalar şey olmasın. İyi doladı.
Şöyle koyuyorum abi.
Evet arkadaşlar.
Nasıl oluyor bunu? Ben açamam ki bunu.
Görüşmek üzere.
İnşallah hemen şunu.
Tamam bırak.
Şunu koyuyorum kardeş.
Bırak abi tamam.
Dursun.
Benim oğlum silikon kurşunun işe yaradı lan.
Hadi emmi oğlum hadi inşallah tabandan büyük gelir.
Vallahi iyi çekiyor oğlum ağrıdan. Oo basıyor.
Hadi hadi hadi. Ağrısın elleme. Çek.
Video alanı.
Çek konuş. Konuşsana oğlum.
Neredesiniz? Evet arkadaşlar.
Hadi emmi oğlum. Emmi oğlum durdu durdu durmayı gözünden vurdu inşallah.
Siftah yaptı. 1 metre herhalde.
Herhalde seninki kadar lan oğlum.
İnşallah. Fark etmez büyük diyordun.
Ya da ufaktır ama güzel. Ya elim ağrıttı. Basıyor da.
He. Hadi emmi oğlum şansını bir kır ya.
Oo iyi kafa vuruyor. Hadi oğlum.
Kurban olayım. Tabandan geldi lan, iyi gelmesi lazım emmi oğlum ya.
Göstermiyor kendini hayvan.
Olta güzel.
Hayvan kendini göstermiyor.
Bence güzel balık.
Kadife mi tuttun? Ne yaptın lan emmi oğlum?
Ne bileyim kanka. Kafa vuruyor.
Sazan herhalde.
Sazan da olabilir ha. Sazancay.
Yok.
Oo. Aa geldi kalem. Oo güzel. Güzel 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 güzel.
Onun kadar. Dedim ya aynı boy.
Aynen. Oo.
Güzel mi?
Oo maşallah maşallah.
Güzel emmi oğlum, güzel emmi oğlum.
Güzel.
Demirli silikon işe yaradı.
Güzel güzel emmi oğlum güzel.
Dursun abinin taktik işe yaradı vallahi.
Ha.
Aydın abi başarılar.
Oo.
Kurtardı.
Emmi oğlum teşekkür ediyorum.
Tamam, oltanı aç abi.
Kurtardı emmi oğlum rastgele. Rastgele. Çok güzel oldu emmi oğlum.
Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Tamam kardeşim.